Orospu. <laughs> Selam. Evet, şu anda ne yapıyoruz?
Metroya yetişemedik. İkinci metro.
Yetiştik belki de. Plot twist yetişmişiz aslında.
Bakayım.
Yetiştik mi? <laughs> Yetişmemişiz.
Yetişemedik. Kilolu duruyor.
<laughs> Ne yapıyoruz şu an?
Odunluğa gidiyoruz. E, A V M'ye.
Şöyle şey çekiyorum. Şey main karakter moment hani bak
Altına İngilizce açıklama veriyorum aslında şey fotoğrafı.
<laughs> Evet. Evet, şu anda neredeyiz? <laughs> Neredeyiz?
A V M'deyiz, Migros'u gördüm bu arada orada.
Hani?
Şeyin yanında.
Hangi A V M'deyiz peki?
Sur yapıdayız.
Daha fazla detay.
A V M'deyiz.
Güzel.
Sur yapı. Odunluk ee, istasyonundaki
Koordinatları verebilir misiniz?
Sıfıra bir.
<laughs> Ee, atlet olabilir mi?
Kolyem içime kaçtı.
Evet, Ravzanur. Zaten söylemiş ama ben de söyleyeyim.
Mangolu ve berili bir şey aldım.
Ben de Black Milk Tea aldım.
Hani TikTok'ta şey yapıyorlar ya böyle.
Ha evet evet.
Risk atmayacağım ama yapmayacağım.
Abi yani köylü olarak ilk kez içiyorum. <laughs> Şey yapamayacağım, kusura bakmayın.
Ben ödemedim.
Evet, şu anda K F C yiyoruz. Ne elindeki ne?
Üstüme döktüm.
Elindeki ne?
Cornwell diye geçiyor.
Ne?
Cornwell diye geçiyor.
Cornwell.
Ee, kelem, havuç.
Evet.
Bir de pancar var galiba çünkü şekerli tadı.
Amazing. Evet, bir çılgınlık yapıp yediğimiz...
Amazing. Very delicious.
Evet, bir çılgınlık yapıp yediğimiz şeyi çekmeye karar verdim de. Evet, şu anda...
Şey,
Evet, çocuğa şöyle çekilir misin?
yürü git buradan.
Şu anda ne yapıyoruz?
İyi iş.
<laughs> Ya hayır.
Yok mu öyle bir foto?
Ya tutsana. Çekeyim şöyle seni.
Video mu çekiyor?
Evet.
Allah kahretsin, poz verdim de. Bir öpüşemedik ama bir dahakine inşallah.
Neyse. Yeah, you know what it is. Katy Perry. Juicy J. Aha. Let's reach.
I knew you were, we're gonna get to me, and you were, but you never could stop it, 'cause I am capable of anything.
Gotta keep my hands high. There is always gonna be another mountain. I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle. Sometimes I'm gonna have to lose. And about our friends I get there. And about what's waiting on the other side.
Sorry.
It's the climb. Teşekkürler.
Helal.
Evet. <coughs> Az önce ne yaptık?
Benim boğazım hala... Az önce birisi e, karaoke'de parasını ödeyip çalmamış.
Senin yüzünden.
Ya, kırk beş yarım saat falan zaten.
Nasıl ya?
yirmi beş dakikası kalmıştı. Biz de beleşe eğlendik. Gerçekten Allah'ın sevdiği kulu olduğumuzu tekrardan
Bırakmasın. Yemeğinin malını yerler. <laughs> Hiç kırık tuttu. Evet. Nereye getirdin bizi Ravzanur?
diyorum.
Ya. Nereye geldik?
Senin bedenin kaç? Puan bire gel.
Bilmiyorum desem.
Çıkar öyle.
<laughs> Çıkar amcalara.
Şey, her gün pazara gidince.
Evet gel.
Anne.
Bilmiyorum.
Benim, benim de hiç uzman kanalım değil biliyor musun? Çok üzgünüm. Ya şunu giysene. Siyah değil, siyah yok. Bunu giy. Ama bu hiç crop gibi değil. Yarım atlet gibi duruyor. Uyarlar da bu yarım atlet. Ben biraz daha dekolteli bir şey istiyorum.
Evet bana
Çok hot girl summer olacaksın. Hazır mısın?
evet ha, giydirmeye uygun gördüğü şeyler.
on altılık berrak. on altılık hayır.
Pelin Su.
Pelin Su. on altılık Pelin Su olacaksın.
Evet şimdi neyi dedin? Neyi kork?
Benim adım mı? Ha.
Hayır neyi korkuyorsun?
Neyi korkuyorum?
Aha, az önce neydi?
Telefonu bir anda çıkarmam.
Ha tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Ee, Starbucks'a yürüyeceğiz. Ee, o çayı dediğim
Dur. Çay, tea latte.
ben onu almak istemiyorum. Ama ben beğenir miyim ya? Salep latte de.
Bilmem.
Ne kadardı?
Evet şimdi <laughs> şey geldik. Starbucks.
Starbucks'ı. Şey, Korece.
Star, Starbucks'a. <laughs>
Baştan alır mısın?
Hayır, hayır. Çok komik.
Hayır lütfen. <laughs> Hayır lütfen.
<laughs> Ben ne almışım? Strawberry cone kremel bir bok. Ravzanur da ee...
Ee, Ice Shaken. Hayır, Starbucks Ice Shaken Double Shot. Grande. Boyu grande yani.
aynen, tamam.
Ama tekrar. <laughs> Dalga mı atıyorum kesin değil mi?
<laughs> Çekmedim onu. Şu an Mihraplı'ya geldik. Burada bisiklet sürmeyi düşünüyoruz değil mi?
Evet inşallah çok pahalı.
Of Ravza ya çok havalısın, çok soğukkanlısın. <laughs>
Üstümüze altımıza ver.
Şey değil mi? Hani ne dinliyorsunuz? Üstüm zara altım zara. Kız motor geliyor.
Şey, hayır. Kombininiz ne kadar? Ee, şu an dinlediğim şarkı The Weeknd'den After Hours falan.
Evet. <laughs> Ay güzelmiş bu arada.
<laughs> Bir anda dansını ediyorum.
İlk kez buraya geliyorum ama.
Biz buraya genelde aile pikniğine gidiyoruz.
Aa.
Çok kötü anılarım var.
Oha köprü artı biz.
Şey ama değil mi? Bekle. Hani kızım poz ver hemen. Hemen şey elini belini.
<laughs> Materyal.
Benim bütün fotoğraflarım aynı.
Oha bak güzel çıkıyor şu an arka plan. Beni de çek. Main karakter gibi oldu. Ama düşer.
Güçlerini kazandığın an. Güçlerini kazandığın an.
He aynen. Şu köprü yıkılıyor sen oradan kameraları
Milletin videosu çekmeyelim.
<laughs> E, mahalle
Ay bir kere ne oldu? Dur bekle, kamerayı kapat anlatacağım. Yani aynı girişi yapma.
Evet şimdi buraya oturduk. Evet aynı girişi. Yine <laughs> benim mükemmel şey. <laughs> Evet şimdi Ravzanur'la oturup çocukluk anılarımızı anlatalım dedik. Bu çimenler gözükmüyor bu arada değil mi lan?
<laughs> F T Çimen.
<laughs> Ya biraz daha yaklaş. Ha. Ha.
Tamam devam et.
Ee, bir bok kokusu mu var? <clears throat> Ben küçüklüğümüzden bir tane anı anlatırım şimdi. Ravzanur'un bayıldığı bir anı.
Bir dakika ne?
İşte şey, ağaç anısı. Ha.
<laughs>
Ee, bir tane daha kuzenimiz var Rabia diye. Rabia, Ravzanur, ben üçümüz işte bayram zamanı. Bu arada hepimizin yeni bayramlıklarıyla beraber dolaşıyoruz, tamam mı? Sanırım Rabia'nın aklından çıktı bu. Hani her zaman bu daha yani fikirler Rabia'nın aklından çıkıyor. Dut toplayalım mı? Dut muydu erik miydi Ravzanur?
Dut.
Dut ağacına çıkıp dut yiyeceğiz. Hani ama asla aşağıdakiler yetmiyor bize. Hani tepesine çıkmamız lazım. Neyse ondan sonra...
Ekstrem bir hayatımız olduğuna.
<clears throat> Dur çimen rahatsız etmiyor değil mi sizi? Yaklaşsana biraz. <clears throat> İşte ondan sonra şey yapalım dedik, hani çıkalım dedik. Çıkmak için de önce mesela duvara adım atıyoruz ve dal da yukarıda olduğu için hani çıkmak yani birazcık zor yani benim gibi uzun boylu insanlar kolay çıkabiliyor ama Ravzanur'la Rabia biraz zorlanıyor.
Bu arada ben de kadınlara göre gayet uzunum. Ben de bir yetmiş altıyım.
Oha. Neyse. <laughs> Ondan sonra bak çıkıyoruz ağacı, tamam mı? Yedik, zıkkımlandık. En önce ben indim <laughs> tamam mı? Ben hani inmek için daldan sarkınmanız ve o duvara hani basıp o şekilde inmeniz lazım. Ondan sonra Rabia inmeye çalışıyor. <laughs> Rabia da ineyim derken ayağı yetmedi ve hani boynundan asılmış gibi havada şöyle asılı kaldı. <laughs> Ben ona yardımcı oldum daha sonra inmesine. Ama asıl güzel şu. Hani Ravzanur inecek. Ben de şey zannediyorum. Ravzanur herhalde hani tutunur dala ama hani ayağı uzanmaz vesaire. <laughs> Ravzanur daha dala tutunmadan <laughs> bir yaprak hışırtısı geldi, bir düştü. Ama yere de değil. Ağacın yanlardan dalları çıkmış böyle hani direnmiş. <laughs> Götüsü dalları düşmüş. <laughs> Daha sonra aa götüm diye bağırmışsın. Aa götüm diye bağırmışsın sanırım ama hadi acı kısmını da sen anlat.
Olayı <laughs> kısacası götüme dal <laughs> Şeyde, ben hiç daha önce böyle bir malın üstüne oturmadım.
<laughs>
<laughs>
Acı kısmını anlatır mısın, tarif eder misin?
Bak yeni kesilmiş dal, tamam mı? Budak yani dal budak denilen ikilem vardır ya.
Evet.
Ben de Şey yapıyorum kendimi mer- e, duvarın üstüne bırakacağım zannediyorum kendimi, tamam mı?
<laughs> Ha, sen bıraktın bilerek yani.
Öne gitmem gerekiyor onun için. Ben kendimi <laughs> bıraktım. Ondan sonra yapboz parçası tamamlanmış gibi <laughs> tak diye oturdum da onun üstüne, tamam mı? Oturdum ama iki dakika üç dakika hayatı sorguluyorum. Bunların gözünün içine bakıyorum. Bunlar her şey indikten sonra farkına vardı.
<laughs> Yemin ederim öyle bu arada. <laughs>
Ben yere indim, hepsi haykıra haykıra bir gülüyorlar ama yıllar geçmesine rağmen asla eskimeyen tek hikaye olabilir.
Evet. Evet. Evet, şimdi bir de Ravzanur benimle ilgili bir şey anlatacakmış.
Bak şimdi. Ee, şöyle Serhat abi o zamanlar, Serhat abi diyorum da Serhat işte o zamanlar ikinci sınıfa mı falan gidiyordun sen yani ben çok büyük değilim, ben de çok büyük değildim.
Evet evet öyleydi.
Tek, me, hay, hayal meyal hatırlıyorum. Evlerindeyiz, sünnet olacak. Tamam mı? Hani düğünden önce kesilmesi gerekiyor ve o zamanlarda hastane olmadığı için bildiğiniz hani şu usturayla var ya, hani ustura bıçakla onunla mı kestiler?
Evet. Evde kesilecek işte. Evet. Makasla kesiyorlar işte veya sünnet.
Neyse o kadar detaylı bakamadım ama <laughs> artık bir dahakine diyormuşum.
Yar- yardımcı olayım dur biraz. Ondan sonra evimize sünnet olacak ve eski evimiz hani inanılmaz küçük, anlatabildim mi? Bir artı bir bir evdi ve elli kişi falan sığıştırıyoruz. Hani zaten orada oturma odasını yapacaklar beni. Oturma odasında zaten yirmi tane insan var. Geri kalan insanlar da işte koridorda çocuklar, Ravzanurlar yani. Oradan birileri, ismi lazım olmayan birileri bakmaya çalışıyor. Hani Serhat pipisine sen değilsin merak etme de birileri bakmaya çalışıyor hani kafasını uzatıp.
E, neyse bir dakika neyse. Şimdi şöyle e, evin ileri gelenleri yani akrabaların iler, ileri gelenleri hepsi bir yandan şehadet getirerek bir de Serhat'ın pipisinin kesilmesini izliyorlar, tamam mı? Ağlıyorlar falan, büyüdü erkek oldu sanki önceden kızdı amına koyayım.
<laughs> Public, public diye ben.
<laughs> Çok Serhat abi de zaten çok gurur duyuyor ya kendiyle.
Evet evet.
Neyse ben de arka taraftayım, göremiyorum. Bir çabam da yok ileriye gitmek için.
Evet.
Arkadan şöyle bir ses geldi, tamam mı? Ben gülüyorum ama olayın şeyin farkında değilim. O ikinci sınıfa giderse ben anaokuluna falan giderim yani.
Evet.
Neyse bir anda şöyle bir ses geldi. Dur dur sen işin ehlisin değil mi? Bak uyuşturdun emin misin? Bak dikkat et. İyi kesebilirsin değil mi? Bak kötü bir şey olmasın haberin olsun. <laughs> Ama bak adam sürekli kesmek için ileriye şey yapıyor.
Öyleydi. Doğru. Evet.
Bu durduruyor, bak işin ehlisin değil mi?
Doğru.
Bak dikkat et.
Dur ta yani tak edeceğim.
Ve sonra ikinciye galiba şey yaptı.
Yani iki kere kesmişti.
İkinciyi uyuşturdu işte.
Hayır hayır. İkinci uyuşturma da yani siz P- P- P O V siz sünnetçisiniz.
Fazlalığı aldılar.
<laughs> Hani aşağıda tut böyle. Adam sürekli gelmeye çalışıyor. Ben diyorum dur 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 şimdi siz bu işi iyice biliyorsunuz falan diyorum ama adamın elini falan ittiriyorum. Yukarıdan da böyle tutup beni kameraya çekmeye çalışıyorlar. O sırada ben de can seviyorum.
Kirven baban mıydı?
Kerimem ne ya?
Kirven. Hani çocuğu sünnet olurken, olurken tutanlar oluyor ya böyle pipisini.
Dayım da dayımın kucağına oturmuştum.
Dayı, oha gerçekten mi?
Evet. Heh, kendine çevir. Dur sana çevireyim şimdi.
Neyse en sonunda şöyle oldu, kestirdik. Ay.
Kestirdik. E, Beraber kestirdik ama Ravzanur'la.
Sanki hayır büyük başa ortak giriyorsun sanki.
<laughs> Ravzanur da kestirdi.
Neyse ben de yanında olmak için ben de bir santim aldırdım diyormuşum.
Evet.
Neyse işte kestirdik. Ee, tabii bu kestirdiği için evin e, şu an odak noktası o olduğunda bunu yatırdılar koltuğa. Herkes sarma pasta getiriyor. Halan da galiba sana telefonunu vermişti. Temple Run oynuyorsun.
Evet.
Ben de yazık kıyamam. Hani o misafir çocuklar olur ya. Asıl evin şeyi
<laughs> Evet.
Asıl evin şeyi işte oyun oynarsan bilgisayarı yanında sandalyeyle izlersin.
Evet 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 o.
Aynı öyleydim, oturdum. Sanki hiç az önce beş dakika önce pipisini kestirmemiş gibi Temple Run oynuyor yanında. Birisi de ağzına pasta tıkıyor bir yerden.
Bu arada evet bu arada oralar güzeldi de arkadaşlar bilmiyorum sizde de sadece oluyor mu ama sizin de sünnet oldu.
Hizmet edilmesi hoşuna gidiyor.
Ay sikeceğim ışığını ha. Sizin de sünnet olduktan sonra çok çişiniz gelmiyor mu ya? Ben res...
Benim geliyordu demiş.
<laughs> Yani gerçekten benim çok çişim gelmişti.
<laughs> Peki işerken yanıyor muydu?
Evet.
Ay, mikrop kapmıyor mu?
Aha. Biraz fazla detay. Ha, bir tane daha anlatacağım. Bu da yine Ravzanların mükemmel düşmanları. Hani bu zamana kadar bu kız nasıl hayatta kaldı hiçbir fikrim yok.
<laughs> İleri şizofreni hastalığım buradan geliyor yani.
Ee, o, e, o sıralar işte bir tane köy okulu var, tamam mı?
Tahtası
İşte e, bütün sıraları dışarı çıkarmışlar, bahçeye çıkarmışlar. Yine <laughs> macera perest kuzenimiz Rabia <laughs> dedi ki hadi gel, hadi gelin Survivor yapalım işte hani sıraların üzerinden gidelim tek tek vesaire ilerleyelim. Neyse.
Sanki Türkiye'de doğmak aşırı ekstrem bir şey değilmiş gibi.
Evet evet yani ne gerek var ben de bilmiyorum. En önden Rabia, ortadan ben, arkadan da Ravzanur geliyor, tamam mı? Ondan sonra yürüyoruz yürüyoruz gayet iyi güzel gidiyor ve en son noktaya da ulaştık bu arada. İşte Rab...
En arkada benim bu arada.
E...
Tamam, aramızda üç dört sıra var. İleri gelenler insan bir çocuğu aramıza alırlar falan. Hepsi de üç dört yaş büyük bunlar benden yani, tamam mı? İnsan der ki çocuğa bir sahip çıkalım, ortamıza alalım falan.
Hayır.
En arkada beni bıraktılar. Yardırıyorlar önden ben.
Evet bu arada. Hayret bu arada ben normalde ben kendim düşerim diye düşünmüşüm.
Neyse.
Bana bir şey olmadı. Ondan sonra ilerliyorum. Tam arkamıza baktık, tamam mı? Ravzanur. Şimdi Ravzanur'u taklit edeceğim. Bu arada sıra yani. Sıra dedim ya. Dur ayaklarımda çıkıyor mu? Ravzanur şöyle bir hani o durduğu sıra şey yapmaya başladı. Böyle sallanmaya daha sonra bir <laughs> şöyle.
<laughs>
Ama <laughs> yani saniyelik şöyle şöyle sallanıyordu.
Dublör müsün amına koyayım?
<laughs> Bir an kafa üstü çat diye bir düştü.
Bir dakika.
Ben
Bunu bir şeye benzetecektim ama. Silivri soğuk.
ha tamam neyse. İşte ondan sonra Ravzanur kafa üstü düştü bu arada. Şöyle tak diye ben dedim hani <laughs> öldü mü falan diye. Ondan sonra düştüğün gibi ağlamaya başladım. Ondan sonra senin evet galiba hani canın bir biraz canın acımış olabilir.
Normal bir refleks değil mi sence?
Ondan sonra işte eve gittik. Daha sonra siz hastaneye gitmiştiniz. Kafanda bir şey var mıydı?
Hayır, öyle bir şey olmadı. Hiçbir şey olmamış gibi devam ettik.
Kafan...
Rabia abla su alıp beni şey yaptı.
Hayır. Tam ama ondan sonra annenin hastaneye gitmiştiniz sanki.
Hayır, gitmedik. Kafam şişmedi bile.
Gittiniz.
Kafam şişmedi bile. Gitmedik.
Başka bir şey için gitmişsiniz. Öyle.
Senin bacağın bir kere arı sokmuştu, hatırlıyor musun? Dizin kapan bir şişmişti.
Hatırlamıyorum, hayır.
Gerçekten mi? Yürüyemedin o yüzden.
Evet şimdi anlattığı anıyı hatırladım. Şöyle bir anı yani burada yine her zaman ama her anımızda Rabia <laughs> bir şey vardı.
Rabia ablam yoktu bu sefer.
Sen bilmiyorsun da şöyle e, işte teyzemlere gitmişiz, tamam mı?
Eyvah.
Onların da çiftliği var. Yine kuzenimiz Rabia bizi şey yapıyor işte hani beni götürüyor. O sırada Ravzanur yok da. Ondan sonra bunların şeyinde işte teyzemlerin çiftliğinde falan biz dolaşıyoruz.
Ama hani saman var ya her tarafta. O sırada işte terlik falan giyiyorum. Ayağımı şöyle bakın göstereyim. Ayağımı şöyle yere basayım derken paslı bir tırmık tam parmak aramı çizdi. Yani şu ellerimin arası ya, şu arayı çizdiğini ama küçük bir çizik.
Aa, çok acıdı.
Ben daha sonra oturup buna ağlamaya başladım. <laughs> Rabia da dedi ki of ne ağlıyorsun?
Bacağımı kesecekler.
Hayır, o, hayır Rabia of ne ağlıyorsun ya, ne abartıyorsun falan dedi.
Rabia bak gerçekten.
<laughs> Soğuk hayır, Rabia'daki bir soğukkanlılık. Ama yani canım acımış ve ama ben o ama bilmiyorum tabii ki de enfeksiyon kapabileceğini. Neyse Rabia beni susturuyor.
Biyoloji on bir.
<laughs> Rabia beni susturuyor işte abartma abartma diye.
Kapı çeneni rezil ediyorsun.
İşte ondan sonra eve gidiyoruz hani anneannemin evine. Benim ayağım acıyor hala da yani ne bileyim buz tutuyorlar bir şey yapıyorlar, geçmiyor tabii ki de.
Şey, zehri emip atmak falan.
Evet evet. Neyse yarıda kesildi video, devam edeyim. İşte ondan sonra ayağım kesiliyor, Rabia ağlama falan diyor. Sabah bir baktım davul gibi şişmiş ayağım ve evdeki hiç kimse de nedense şeyin akılında hani enfeksiyon kapmış olabileceğini akıl etmiyor.
Yılımız.
Ondan sonra ben hani ayağımın üzerine basamadım ve ağlamaya başladım. Babamı aradım. Hani gelip alır mısın bir hastaneye gidelim diye.
Sırada gariban Ramazan sırf eğleniriz diye bilardo takımı aldım ben eve yani.
Evet.
Ben ona yirmi sekiz lira verdim, çok iyi hatırlıyorum. Oynayamadık da toplarını kaybettim köyde.
Ondan sonra gittik. İşte enfeksiyon kapmış, tetanoz aşısı oldum. Daha da güzelini söyleyeyim, hani eğer bunun farkına varmasaydım, hani şey yapmasaydım ayağım kesilmek zorunda kalırdı. Ve sünnet düğünüme bir iki ay vardı. Hani evet öyle diyor, evet.
Aa, sünnet düğünden önce mi olur? Oha, o zaman ben anaokulundayım gene.
Evet. Ve yani öyle hani sünnetimi de ayaksız girecektim. Slay. Bir kez daha. Ya of. Allah'ım düşeceğim yemin ederim. Yemin ederim düşüyorum ama. Evet şimdi de bisiklet sürüyoruz ama Allah'ım patlayacak şimdi bir yerlerim. Ravzan'ın orospusu da beni geçiyor sürekli. Nah çekiyor aklınca. Suya uçacağım şimdi.
Rim çıktı falan diye ama.
Evet arkadaşlar ölüyorduk.
Çok tehlikeli oldu.
Oysa ki sadece önümüzde tazı süren insanlar düştü ve hani bize bak.
Tazı süren mi?
Ne ya?
Martı. Elektrikli scooter.
Biz tazı diyoruz onlara. Çanakkale'de.
Ne alaka ya?
Hayır ya. Öyle.
Tazı var ya.
Mihraplı'dan ayrıldık.
Ay çok tehlikeli bu arada o aletler, bayağı tehlikeli.
Evet, evet.
Vlog. Finish. E, nasıl kapatıyorlar? Ee, yorumları beğenmeyi, ay ne alaka lan, aşağıdan beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Kanalıma abone olmayı.
Her etkileşim bir çikolata demek arkadaşlar.
Ne?
Serhat size çikolata borçlu olacak.
Hayır almayacağım. Siz bana, siz bana alın.
Like, like sayısı kadar.
Çok ihtiyacım var. Lütfen bana çikolata alın.
Gibi.
Hadi. Bugün de böyleydi. Öptüm bye.